Gidiyorum. Marka danışmanı Banu Zeren'in yanına gidiyorum. Banucuğum, çalışkan Banucuğum. Vallahi ne güzel işler yapıyorsun. Ne tatlı e, Banu. Kar- kardeşin de öyle. Hepiniz çok e, hakikaten çok çalışkan, e, çok girişimci, e, Türkiye'ye bir şeyleri, yenilikleri böyle getiren harika e, iş kadınlarısınız.
Teşekkür ederiz. Ay Derya Hanımcığım, bu sizlerin, sizlerin iltifatı, gerçekten teşekkür ederim ama.
Girişimci. Vallahi süper. Efendim diğer e, rica ederim. Diğer arkadaşlarımızı da hemen e, tanıtacağım. Uygulamayı yapacak olan e, Derin Bade. E, Koni mi oldu soy, soy, soy?
Evet.
Evlendin mi ben görmeyeli? Evli miydin?
E, <laughs> tersi oldu.
Tersi oldu ha peki. <laughs> e, modelimiz var. Zilola e, Kasimova. Doğru söyledim mi?
Evet, evet.
Söyle bakayım ismini nasıl söylüyor?
Zilola Kasimova.
Ha, Zilola, Zilola Kasimova. Ay çok güzel. Pek de böyle güzel. <laughs> Vallahi nereden buldun? Çok da tatlı. Ee, Banucuğum bir dakika kartlarımı alayım. Seni gördüm. E, kartımı unuttum dermişim. Evet. Şimdi manikür pedikür yaptırırken seviyoruz manikür pedikür yaptırmayı. Hoşumuza gidiyor. Ee, hiç yaptıramasak gidemesek evde kendimiz şöyle bir alırız. Tıkı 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 yaparız, kendimiz bir şeyler yaparız. Şöyle bir kenarlarımızı, etlerimizi ya iteriz ya alırız kendi şeylerimizle.
Yaparız.
E, bir şeyler yaparız ama biz kadınlar bir oje moce bir şeyler seviyoruz.
Evet, vazgeçilmez bir şey kadınlar için gerçekten oje.
Ee, evet. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Biz evimizde kendi kendimize bir yere gitmeden yaptığımız zaman veya bir yere gittiğimizde nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, şimdi kendi evimizde yaptığımızda tabii ki koşullar çok daha güvenli ama bir yere yaptırırken e, o salonun e, çünkü basit bir manikür pedikür işlemi çok tehlikeli bir hale gelebilir.
Doğru.
E, hastalıklar açısından e, gerekse virüslerin dağılımı açısından. Bu yüzden bir yere yaptırıyorsak Derya Hanımcığım mutlaka o salonun e, el ayak bakımında uzmanlaşmış bir salon olmasına ve dünya standartlarında hijyen koşullarını yerine getiriyor olmasına, e, aletleri steril olmasına çok dikkat etmeliyiz. Yoksa çok basit gördüğümüz bir manikür pedikür işlemi yanlış bir salonda steril olmayan aletlerle hepatit B, hepatit C, AIDS gibi pek çok virüsün e, bulaşma riskini de taşıyabilir maalesef. O yüzden e, zaten bütün e, programımız hani bunu e, eğer öyle bir salona gidecek lüksümüz yoksa ya da zamanımız yoksa evde bunu güvenli bir şekilde nasıl yapabiliriz?
Evet.
Biz de biraz da firma olarak ona kafa yorduk.
Evet. Ee, peki manikür pedikür işlemini ne kadar aralıklarla yaptırmalıyız?
E, manikür pedikür işlemi e, tabii ki biz uzmanlar olarak iki haftada bir mutlaka manikür pedikür işleminin tekrarlanması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü e, burada sürekli olarak bir elimize ayağımıza yaptığımız bir güzellik bakımı da aynı zamanda. Bunun için düzenli iki haftada bir yapılacak e, iyi ürünlerle, doğru ürünlerle yapılacak manikür pedikür işlemi hem tırnak kenarlarımızdaki nasırlaşmayı, sertleşmeyi durduracaktır.
Söyleyeceğim ama canlı yayında uygun olur mu bilmiyorum.
Yani girişimci kadın diyorum ama girişimci kadın nerede?
Bu arada sizsiniz.
Bir dakika giriş. Türkiye'ye bunu, bu şeyi ilk getiren, Banu'ya elinde taşıyıp getiren kim? Böyle bir şey gördüm Amerika'da, sen bunu getirt diyen kim?
Ben asistanlarınız beni aradığında e, Ece Hanım'a şunu söyledim. Ece Hanım, e, tanıtmak istediğimiz ürünle ilgili hani Derya Hanım'a da sürpriz olsun istiyorum canlı yayında dedim. Ama bu ürünün e, bunun geliştirilmesinde, argesinde Derya Hanım'ın fikridir bu. İki yıl önce bize bu fikri getiren, Türkiye'ye bu gelmeli, tanıştırmalısınız diyen Derya Baykal'dır dedim. Ve bugün canlı yayında da size böyle bir sürpriz yapmak istedim.
Evet, onlar çok geliştirdiler, araştırdılar, araştırın peşine düştüm dedim. Bugün pek çok kuaför salonunda da kullanılıyor.
İki yıl sürdü. Evet.
Ee, ama şimdi o her şeyin üstüne de bir şey katan bir e, arkadaşımız. Ben e, bir yerde yaptırdım, acayip hoşuma gitti. Dedim ki hemen bundan bir ayak için bir el için alıyorum. Hemen getirdim Banu'ya verdim. Banu sen bunun peşine düş. Ben iş kadını değilim, öyle birisi değilim. Hani alacağım da bunu Türkiye'ye getireceğim. Benim işim değil.
Evet, evet.
Ama bundan insanlar yararlansın. Hemen bir uygulama görelim.
Bir uygulama görelim, çok enteresan çünkü.
Ee, kaç kişiye hediye ediyorsunuz? Ben bir e, argeciliğimin şeyini alıyorum. Şimdi bak.
Komisyonu şimdi.
Komisyonunu alıyorum ve size e, veriyorum sevgili seyirciler. Bak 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 bana bak. Görüyor musun?
Ee, o, o yüzden biz de bugün bu <laughs>
Ay canım sen sen çok çalışkansın, yapıyorsun. Ben e, beceremem böyle şeyleri.
ee, bugün bu komisyon ödememizi elli hediye olarak vereceğiz.
Neymiş? Hadi. E, neydi ismin, neydi? Ne Kasımova'ydı?
Zilola.
E, Zilola. E, Zilola'nın eller e, ne ola? Hadi. İçinden mi çıkıyor paketin bu?
Evet. Evet, evet. Bir tane açıp bakalım mı nasıl çıktığını? İsterseniz nasıl rahat edecek.
Ha, üstündeki Zilola mı?
Üstünde <laughs> Zilola'nın, e, Zilola o kadar güzel değil.
Evet. E, üstüne, ya gelin ya çocuklar bir dakika. Aa, aa, çok güzel.
Bu bir keratin mucizesi ellerde.
E, keratin mucizesi yapıyoruz. E, şimdi paketinden çıkıyor, bir örtüsü var.
Evet, paket normal, e, zaten süpermarketlerde de bulunabilecek bir ürün.
Her şey steril. Bant. Bant yok mu? Nerede? İçindekini açmayın diyor. Bir dakika. Ha.
Şöyle vereyim.
Bantlıyı şey yapalım. Tamam.
Tamam.
Ece'yi bir görseniz manikürü oldu yani. Pedikürü de oldu şu anda. <laughs> Hepsini oldu. Biraz da canı yandı. Ay, bant açıyorsunuz falan yapıyor. Tamam. E, merak etme Ece. Bantlısınla yapıyoruz. Evet. İçinden ne çıkıyor? Bir dakika onu anlamak istiyorum.
Bir törpüsü, tahta çubuğumuz
Törpüsü.
Tek kullanımlık portakal çubuğu.
Bu tahta çubuk çok iyi. Çok iyi işe yarıyor. Bak bir tarafı böyle şeyli, şunu görebiliyor muyuz? Evet, süper.
ve keratinimiz.
Keratinimizi yapalım.
Önce ufak bir törpü yapıyoruz. Düzeltme.
Ama görmekte zorlanıyoruz. Heh, gördük şu anda. Evet.
Derya'mcığım, içinden çıkan portakal çubuğunun özelliği portakal ağacında yağ vardır. O yüzden de tırnağın üstünü çizmeyen tek ağaç türüdür. Diğer ahşapların hepsi tırnak üstünü çizer. Sadece portakal ağacının yağı tırnak üstünü zedelemeden tırnak etlerini almanıza yardımcı olur.
Aa, ee, Adana'da portakal e, şenliği yapılıyor.
Öyle bir özelliği var.
E, neydi festivalin e, başkanı e, Ali Haydar Bozkurt. Mustafa, doğru mu söylüyorum? Ali Haydar Bozkurt'un bundan haberi var mı? Bak e, Türkiye'de üretilmiyor, portakal ağacı ziyan oluyor.
Yok, Türkiye'de üretilmiyor. Evet. Doğru. Portakal ağacı.
Adana, Adana, Mersin. Portakal ağacının e, hiçbir şeyini atmıyorsunuz. Bak Türkiye'de bundan e, yapılabilir. Evet, böyle törpülüyorsun.
Evet. Şimdi bitiyor.
Törpüyü böyle düz bir de yanlara yanlara yapıyor musun? Yok, yapmıyor musun?
Yapıyoruz. Yanları da hafif oluyor.
İstediğimiz şekle göre eğer oval tırnak isteniyorsa yanlara derin giriyor. Küt isteniyorsa önden çalışıyor.
E, bizim bir manikür şarkımız vardı, hatırlıyor musun? Hatırlıyor muyuz?
Çok keyifli bir şarkı.
Show T V'deydi. Aa, hakikaten mi diyor Faruk?
Vardı.
Yok, bilemedi. Ee, manikür yaparım ha ha ha.
Manikür yaparım ha ha ha. Çok keyifli bir şarkı.
Hatırladın mı? Bravo.
Törpümüz bittikten sonra paketimizi açacağız.
Evet. Ay ben de şu kıza bir e, manikür alabilir miyim? Bir dakika, bak benim sol elle daha iyi.
Tabii.
Böyle mi yapıyorum? Bak böyle.
Evet.
Evet evet aynen öyle.
Böyle, bak nasıl iyi yani yapıyorum.
Vallahi çok da güzel çalışıyor eliniz.
Kendime yapamam ama başkası. Peki şuraya yapıyor muyuz?
Düz olunca yapmıyoruz. Çok kenar hafif oluyoruz.
Yapmıyoruz. Bu düz törpülemek iyi bir şey
Evet.
Küt istiyorsa, eğer ovalse giriyoruz yani.
değil mi? Evet. Abi yani aç kalmam diyorsun.
Hayır hayır, hep iş var size.
Ee, kesinlikle. Tamam. Bak tutuşa bak tutuşa. Güzel yaptım. Şöyle şöyle de değil mi? Yapayım bakayım bir kırtık var mı?
Evet evet evet.
Ha, Zilola'nın da tırnaklar iyi. Şimdi bunun içinden deminki o bantlı paketten ne çıktı şimdi?
Keratin.
Keratinli eldivenler çıktı.
Ha işte bak ben bundan getirdim. Bravo. Çok güzel. Giydirelim. İki tane çıkıyor değil mi? Ha.
Evet.
Banu, ha, bunun içinde keratin mi var?
Bunun içerisinde keratin var. E, zaten cildin ve tırnağın kendi yapısı keratinden oluştuğu için e, biz bu bakımla sıfırdan bir tırnak ve cilde keratin yüklemesi yapıyoruz. Yani normal bir el kreminden alamayacağı sonucu veriyoruz.
E, çünkü çünkü manikür suyu var ya, artık o manikür suyuna koymak istemiyorlar Amerika'da özellikle.
Hijyenik olmadı.
E, hijyenik e, olmayabilir, bilmem ne olabilir falan diye böyle yapıyor. E, sonra bunu parmaktan ittiriyor.
Evet.
Ben geldim ne heyecanla bunu Banu'ya anlatıyorum. E, çok güzel bir şey. Tabii Banu'yu tanımasam kime anlatacağım? Çünkü o bu işi e, yapıyor. E, kalıcı ojeler.
Evet, onları da ilk Türkiye'ye biz getirmiştik. Ee, onları da sizin programınızda tanıttık. Yani kadınlara tırnakla ilgili ne varsa hepsi Derya Baykal'ın programında ilk.
Ben bir hafta, bir hafta dayandırıyorum vallahi o kalıcı e, o, ojemi yapıyorum.
Çok rahat, çok rahat.
Süper güzel.
Yani çalışan bayanlar için, özellikle sizin gibi ekran önündekiler için çok her daim bakımlı olacak bir el ayak bakım hizmetimiz mevcut.
Evet. E, Instagram'da Oje, Oje Severler Kulübü, isimlerini yanlış söylüyor olabilirim. Şimdi bulacağım.
Ee, çok tatlılar. Ee, Ece bul bakayım, doğru mu söylüyorum ismini? Çok güzel ojeler, tırnaklar, bir şeyler e, yapıyorlar. Şimdi kaç dakika bekliyoruz bunu?
Başlayalım.
Şimdi alıyorum ele.
Ay, evdeki hanımlar sürekli meşgul oldukları çocukları, o
üç dakika.
Üç dakika.
kocayı okula gönderdiniz.
Yani yedi dakikaya kadar maksimum limitli bekletiyoruz.
E, koca işe gitti.
Eğer çok vakitleri yoksa beş dakikada da olabilir. Ama e, havlu sararlarsa üç dört dakika, sarmazlarsa yedi dakikada başlayabilirler.
Ya makas kesme işlemi olmaması çok iyi bir şey burada.
Hiçbir riske girmiyorsunuz. Bir de ev ortamınızda yapabilirsiniz.
Ha, ha, ver dur. Allah aşkına takip edin. Bakın şimdi şuradan göstereceğim, hanginize göstereyim. Şuraya giriyorum iki dakika. Ojesiz Gezmeyenler Kulübü, çok şekerler. Ee, çok, sen takip ediyor musun?
Aa, biz onların hepsini takip ediyoruz. Ee, onlara da sesleniyorum. Mutlaka bizim firmayla bizim ulaşamadığımız bloggerlarımız, gruplarımız varsa bize ulaşsınlar. Çünkü ürün testerlarımıza, denemelerimize davet edelim onları.
Ay Banu çok tatlıdır. Lütfen ulaşın. Ee, sen bunun ucunu keserek mi açıyorsun şeylerini?
Portakal çubuğuyla deliyor.
Şunla.
Delelim.
Ha, deliyor musun? Amerika'da böyle yapıyorlar bak. Şöyle yapıyor. Buradan bunu açıyor.
Evet.
Böyle sen de deldiğin için gitti.
Evet. Bu şekilde itiyorum.
Hiç şey koymuyorsun. Peki şunun neresiyle itiyorsun?
Tahta çubuğun ucuyla şöyle şuradaki ölü deriyi, evet, keratin parçalıyor orayı.
Tahta çubuğu atıyorsun.
Ben de temizliyorum.
Aa, hiçbir şeye gerek yok. Yani süper bir şey.
Tabii bunu yaparken aynı zamanda keratinin tedavi edici etkisi çok keyifli.
Bunu ojeliyken de yapabilir miyiz?
Ojeliyken de yapabilirsiniz. Çünkü ojeyi bozan bir etkisi yok bunun. Ee, bunun en büyük etkisi tırnakta e, bakım yapmanıza, ellerinizin tekrar pH dengesinin yerine gelmesini sağlıyor.
Kuru.
Keratinin böyle bir etkisi var. Ee, ıslak mendiller, antibakteriyel sabunlardan, klorlu sudan yıpranmış tırnakları ve elleri tekrar pH dengesini yerine getiriyor.
Şimdi bu e, burada da aynı zamanda da şu anda bakımı da oluyor elin.
Evet. Bakım oluyor. Bakım oluyor. O yüzden düzenli iki haftada bir yapılacak bu bakım, e, bazı, yani yediğimiz içtiğimiz şeylerden el ve tırnağa çok şey gidemiyor. Keratin yapılanamıyor. E vitamini yetersiz kalıyor keratinin yapılanması için. Biz o yüzden bu paketle keratin yükleme yapıyoruz. Çatlak, bunun pedikür versiyonu çatlak topuklar için kullanılıyor. E, bunda da tırnak kenarındaki sertleşmeler gidiyor düzenli kullanımda ve eller tekrar yumuşacık bir hal alıyor.
Evet. Evet. E, ha şey duyulmadı diyorsun ben. E, bugün hangisini hediye ettiğimizi yalnız e, seyircimize söyleyelim. Hani bir yanlışlık olmasın. Bu siyah paketimi hediye ediyoruz. Şu.
Evde manikür kiti.
E, evde manikür kitinden elli kişiye bugün hediye ediyoruz. kırk dokuz ya neyse ben sana elli gitsin. E, nasılsa benim şey ya, firma benim. E, elli, elli biri de bak <laughs> elli biri de şeye veriyorum.
Hayır, o, o, o kekten bir dilim değişebiliriz.
E, Sibel'e veriyorum. Tamam mı?
elli bir oranındayız şu an şirkette.
elli bir oranı.
<laughs>
E, süper.
Şimdi ters çeviriyoruz Derya Hanım.
Heh.
Ters çevirerek diğer elimize takıyoruz evde.
Hı
Tam ters çevirip diğer elimize takıyoruz çünkü keratin pahalı ve e, zor bulunan bir ürün. O yüzden de e, mümkün olduğunca içinde kalan bütün keratinle dirseğe kadar masaj uyguluyoruz. Burada amacımız bakım ürünün hiçbirini ziyan etmemek.
Aa, çok iyi. Peki e, sorularım şurada kaldı. Özür dilerim arkadaşlar. E, şey yapıyor musunuz? Akrilik. Benim sende en memnun olduğum şey batık tırnağın kenarına akrilik diye bir şey koyuyorlar. Batık mı? Benimki batık değil. Benimki sıkışma.
Sizinki tam batık değil, sadece sıkışma, aynen öyle.
Tamam. E, o kadar rahat ediyorum ki süper güzel. Yaklaşık bir yıla yakın e, rahat ediyorum. Ama ben gelemedim sana. E, öyle bir şey.
Ee, artık biz geleceğiz size çünkü o...
Evet vallahi öyle bir şey olacak. E, keratin çok faydalı, e, güzel, yumuşacık yapıyor ellerimizi.
Şöyle elinizi değdirin isterseniz, bir siz de hissedin dokusunu.
Ay biliyorum. Anam kızın cildi de güzel, cildi de güzel, cildi de güzel. E, şimdi bir şey daha soracaktım. Şu kitleri merak ediyorum, onlarda ne var?
Ee, onları da açalım Derya Hanımcığım isterseniz.
<laughs> Evet, ne var onlarda?
Pedik, pedikür kitini de açalım.
Niye pedikür kiti vermiyorsun?
Ben aslında e, yine Ece istemedim. <laughs> Pedikür kiti verelim bence, pedikür kiti de verelim.
Evet, yani e, bölüştürün. Pedikür kiti de verelim.
Pedikür kitinden de verelim Derya Hanımcığım. elli tane de pedikür kiti verelim. Hani en azından hem manikür hem pedikür kiti olsun.
E, verelim, ben pedikür şeyi de getirmiştim sana.
<laughs> Onu diyecektim, onun da yüzde ellisi kaldı.
Verelim. Mustafa değil mi yani? Şey olmaz mı yani? Ha, hakkım değil mi Mustafa, söyle yani.
Evet, pedikür de getirmiştim. Pedikürde de hakkınız var çünkü pedikür kiti de geldi.
Ay, ben kendim için bir şey istemiyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Benim seyircilerimin eli ayağı e, güzel, bakımlı olsun.
Hele pedikürden sonra pedikürden sonra hele çatlak topukları olan kuru topukları için e, bantsız ama şöyle biz saklaya saklaya gidebiliriz.
Sevgililer günü de geçti <laughs> ama ne yapalım? Olsun güzel. Şimdi pedikürde ne var? Bantlı mı bu içi? Bir dakika. E, gidelim bir dakika. Hı.
Bunda marka yazmıyor.
Tamam, onu alayım. Ha, terliği var.
Şunu, şunu kaldıralım.
Sak, bir dakika. Bu aynı ayak için şeyi mi çıkıyor?
Aynı ayak çorabı çıkıyor onda.
Bir dakika, ben onu e, şimdi şey yapacağım. E, yine içinde portakal çubuğu. Bu, bu da çok iyi bak yani. E, Türkiye'den böyle bir ticaret, portakal ağaçlarının kurumuş dallarından e, böyle bir şey çıkabilir.
Kişiye özel.
Bu ne?
Bu e, işlemimiz bittikten sonra tabii ki güzel bir ojeyi profesyonel kalitede oje sürmek için ayak parmaklarımızın arasına sıkıştırıyoruz kalpli bu şeyleri. Ve e, ojeleri birbirine değmeden evde aynı salondaymış konforunda e, pedikürlerini ojeyle tamamlamak için.
Tamam. Terliği var, busu var, osu var. Şimdi bir,
Yani bayağı salonda yaptırıyormuş gibi profesyonel malzemelerle çalışıyorlar.
e, bir dakika şunu açacağım. Bir makas versen var mı? Yok, açtım.
Bu da ayak için.
O da keratin çorabımız.
Bak çorabı bu da. Ee, giyiyorsunuz ayağa. İçinde keratin var. Ay bunu giyin anacığım. Üstüne de bir çorap giyin.
Çorap, çorap aynen öyle. Çorap olur, havlu olur, sıcak ne buluyorlarsa keratinin e, cilde e, daha iyi işlemesine, daha iyi penetre etmesi için ne kadar ısı olursa ayakta kesin yedi dakika.
Kaç dakika dursun bunda ayaklarınız?
Yani benim bazı e, müşterilerim var çok sevdiğim, e, bütün gecede tutuyoruz Banu, daha da güzel oluyor diyorlar.
Ay on dursun, ne mahsuru var?
O yüzden o artık sizin e, konforunuza kalmış. <laughs>
Şimdi burada ne yapılıyor bize onu söyle.
Tırnağın üstünü siliyorum. Fazla keratini alıyorum.
He.
Tırnağı artık e, oje işlemi için hazırlıyor. Çünkü üstünde fazla keratin varken şey yapamıyor.
Ya Banu çok iyi. Yani bazen öyle bir oluyor ki hani inanın vakit de bulamıyorsunuz.
Doğru.
Bazen nakit bulamıyorsunuz. Vakit bulamıyorsunuz. E, ayaklarımız çok önemli. Peki bir şey soracağım. E, diyelim ki bunu bir gün yaptık, hadi alamadık sonra.
Ojesi.
Ayağımızı yumuşak tutmak için senin başka önereceğin hani hakikaten gece yatarken bir tane buzdolabı poşeti geçirerek e, içine sürebileceğimiz bir şey var mı? Olsun.
Ee, Valla şöyle söyleyeyim, hani e, eczanelerden alacağınız üreli kremler var e, Derya Hanımcığım.
Bu üreli krem, bak çok güzel bir noktaya değindin.
Üreli krem olmazsa topuk topuk tamir olmaz. Bu hani bilinen bir şey çünkü e, ayak kreminde ucuz marketlerde olan ayak kremleri bir işe yaramıyor. Yani bir lira da alsanız pahalı. O yüzden de ayak kreminiz mutlaka üreli bir krem alacaksınız. Geçireceksiniz. Gece mut onunla yatsanız kar. Ee, onu kullanıp bütün gece üreli kremle tedavi olmasını bekleyeceksiniz. Bunu düzenli kullandığınızda iki ay gibi, üç ay gibi bir zamanda çatlak topuklarda tedavi yapabiliyoruz.
Ee, biz diyabetliler için de bu üreli kremler ayak bakımı için, bacak bakımı için, kuruyan deriler için bu üreli kremler var, çeşitler var. Araştırın, e, kullanın, çok e, iyi gelen bir şey gerçekten.
Çok keyifli.
Yine doktorunuza danışın.
Ben e, hani size de üreli kremlerimizden de gönderirim. Hani deneme fırsatı da bulursunuz. Bence ayak bakımında en önemli e, aktif maddeler çok önemli yani.
Instagram'da var mısınız?
Biz Instagram'da evet firma olarak varız. Çok böyle ayak bakımına odaklı değiliz orada ama Instagram'da varız.
Varsınız. Ben tamam paylaşacağım.
Lütfen.
Ee, paylaşacağım. Neydi bizim ojesiz, o, ojesiz gezmeyenler kulübü?
Ojesiz çıkmayanlar. Ha.
Ee, harika, Banucum dünya tatlısıdır. Hakikaten güzel, e, çok güzel ojeler paylaşıyorlar. E, kim güzel oje koyduysa onu aralarında konuşuyorlar falan. Bayılıyorum size. E, süper hanımlarsınız. E, bir kadının eli ayağı her zaman temiz, bakımlı. Her şeyi geçtim. Yani tırnaklar kesili, e, temiz.
O olmalı yani. Bu çok ıı, önemli bir şey. Tırnak e, fırçası.
Derya Hanım, ellerimiz, e, ayaklarımıza demiyorum, ayak sağlık için gerekli ama ellerimiz e, dışarıdaki dünyayla ilk tanışanlar. Biriyle tanışıyoruz, ilk elimizi uzatıyoruz. O yüzden de ellerimizin bakımlı olması ilk izlenimimizde bence çok büyük bir rol oynuyor diye düşünüyorum.
Evet, senin e, ilk izlenimin yani seni <laughs> böyle bir el yok yani. Hem çok güzel. Banucuğum, harika işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Kızlar nefissiniz. Ee, ne diyeceğim sana Zilola?
Zilola.
Ne cilt ne kaymak gibi kız bu, böyle ne güzel kız Allah'ım. Ece gidiyorum, kıskanma, kıs, kıskandı kızı.
Zilola'nın içi de güzel, dışı da.
E, reklama git, reklama git, bırak artık o kızı sevmeyi falan diye bana buradan e, öldürdü beni. Süper güzel yani çok yerlerinde de çok güzel şeyler yapıyorlar.
Bir son halini gösterelim.
Ee, çalışkan çalışkan, bravo.
Teşekkür ederim Derya Hanımcığım.
Tebrik ediyorum, reklamlara gidiyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz size bir kez daha.
Ben kızlarım çok teşekkür ediyorum. Yine gelin ne olur, bizim ellerin ayakların her zaman çok bakıma ihtiyacı var. Sağ olun, sağ olun.